Merhaba sevgili hanımlar, Nihalin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çiçek yapacağız. Daha önce yapmış olduğumuz bir patiğimizin, yani terliğimizin çiçeğini paylaşmamıştım. Birçok abonemiz istemişti. Ben orta kısmına şöyle bir kırmızı tomurcuk yaparak yine kırmızı ipimizle ördüm. Tomurcuk yaparak bu şekilde yaptım. Böyle daha hoş oldu, daha güzel durdu. Eminim siz de bu şekilde yaparsınız ve beğenirsiniz. Ben dediğim gibi bu şekilde çok beğendim. Bunu dikmedim. Dikeceğim. Buraya sadece o şey, bıraktım, bakın üzerine, sabit değil. Çok güzel oldu. Süslemelerinizde kullanabilirsiniz. Patiklerinizde, liflerinizde, bebek battaniyenizde, bebek hırkalarda, yeleklerde dilediğiniz süsleme alanında kullanabilirsiniz. Birlikte yapacağız. Dediğim gibi paylaşmış olduğum bir terliğin çiçeğiydi bu. Birçok abonemiz yine istemişti. İsteği üzerine çiçeğini de tekrar sizlerle paylaştım. Evet, çiçeğimizi şöyle alalım. Ben patiklik ip kullandım. Kırmızı ve beyaz olarak kullandım. Sizler de dilediğiniz iple ne süsleyecekseniz, yani hırka süsleyecekseniz hırka ipiyle, lif yapacaksanız lif ipiyle, patik yapacaksanız da patik ipiyle yapabilirsiniz hanımlar. Evet, bismillah diyelim ve işimize başlayalım. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşıp yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Birlikte inşallah güzel işler yapacağız sevgili hanımlar. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Ben burada sihirli halka yaptım. Sihirli halka yapmak istemezseniz zincir de çekebilirsiniz. Yani 7 zincir çekebilirsiniz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Şu şekilde 3 zincir çektim. Sihirli halkamın içerisine toplamda 14 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon 14 tane yaptım. Tekrar sayalım. 2, Evet, 14 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra bakın şu bıraktığımız ipimizi şöyle sıkalım. İpimi sıktıktan sonra bakın ben bu ipimi şu şekilde trabzanıma batarak ve onu da alarak kapatıyorum. Ve tekrar arka kısımdan sıkıyorum. Evet, buradan ipimizi keselim. Evet. 14 tane ikili trabzanımızı halka olarak yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincirimi çekiyorum. Hemen yanındaki zincirimize sık iğne olarak kapatıyorum. Bir yanına sık iğne olarak batıyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincirimi çektim. Hemen yanına atlamadan bakın hemen yanındakine batarak kapattım. Bir yanına sık iğne olarak kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane yaptım. Ve hemen yanındakine batarak kapatıyorum, atlamıyorum. Diğer yanına batarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 7 tane zincir çekerek devam edelim. Evet hanımlar, toplamda 7 tane yaptım gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada ne yapıyoruz? Bakın hemen zincirimizin içerisine geçiyoruz. Bir tane sık iğne ile kapatıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bir tane yarım trabzan olarak yapıyorum. Daha sonra 15 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 15 tane ikili trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine ipimi alıp bir tane çakma yaptım ve bir tane de sık iğne yaparak bu şekilde ilk yaprağımı tamamlamış oldum. Daha sonra bakın burada şöyle başladığımız nokta, yani şöyle şurada daha net göreceksiniz. Buradan zincirimizi başladığımız nokta, bu da zincirimizi batıp bitirdiğimiz nokta. Buradan tam görünüyor mu? Şöyle başladığımız noktaya batarak kapattım. Şöyle sıkalım. Daha sonra bir sık iğne, bir yalancı trabzan olarak yapıyoruz. Daha sonra yine 15 tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bu tarafa niye batıyoruz? Bakın bu şekilde yaprağımızın bu şekilde durmasını sağlıyor. Yine 15 tane ikili trabzanımızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14, 15. 15 tane ikili trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine ipimi alıp bir tane yarım trabzan, hemen yanına bir tane sık iğne olarak yaprağımı tamamladım. Daha sonra bakın burada da yine başladığımız noktaya dönüyoruz. Şöyle. Burası başladığımız, burası da zinciri battığımız nokta. İlk başladığımız yerden alarak kapattım. Burada sıkıyorum bakın. Daha sonra karşı zincire geçip yine sık iğne olarak, yarım trabzan olarak ve toplamda 15 ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Bu şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz. Tamamlayıp sıra sonuna kadar gelelim.
Evet hanımlar, sıra sonuna geldim ve burada bakın ilk yaptığımız yerden yine, yani son ilk battığımız yerden yine başta gösterdiğim gibi kapatıyorum. Şu şekilde ve şöyle ipimizin, yani çiçeğimizin arkasını çevirelim. Şöyle herhangi bir yerden sadece ipimizi sabitlemek adına şu şekilde sıkarak çiçeğimizin beyaz kısmını, yapraklarını bitirmiş olduk. Şöyle bakın. Böyle elinizle de düzenleyip şunu da söyleyeyim, 7 değil 6 olarak da yapabilirsiniz. 8 olarak da yapabilirsiniz. Büyütebilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış. Bu şekilde. Evet, şimdi kırmızı ipimizi alarak ortadaki küçük tomurcuğumuzu yapıyoruz. Onu da hemen hızlı bir şekilde size göstereyim. Toplamda 20 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Daha da küçük yapabilirsiniz. Daha küçük tomurcuk olsun istiyorsanız, ama bu şekilde tam ideal geldi. Daha sonra bakın 19. Zincirimizin içerisine tığımın üzerine ipimi alıp bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Tekrar aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. Yani her sık iğnenin zincirimizin içerisine iki tane yapıyoruz. Bu şekilde her zincirimizin içerisine iki tane çakma trabzan yapıyoruz. 1, aynı yere battım. 2, battım. Aynı yere tekrar batıyorum. Bu şekilde. Bu çiçeğimizin ortasına küçük pompon da yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Ben o şekilde de yapmıştım. Yani pompon olarak yapıp o şekilde de yapabilirsiniz. Sadece ortasına boncuklar da dikebilirsiniz. Evet. Bu şekilde bakın tomurcuğumuzun her zincirimizin içerisine ikişer tane yarım trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet hanımlar, bakın bu şekilde tomurcuğumuzu da yaptık. Gördüğünüz gibi zaten bakın kendiliğinden şöyle kıvrılıyor. Evet, bir zincirimi çektim, bitirdim. Burada biraz ne yapıyoruz? İpimizi uzun kesiyoruz. Şöyle ipimizi de uzun kestik. Katladıktan sonra bir iğne yardımıyla karşılıklı olarak dikip buradan çiçeğimize de dikiyoruz.
Dikerken de orta kısmına küçük bir inci yaparak bu çiçeğimizi bitiriyoruz hanımlar. Bu şekilde. Evet. Dediğim gibi ben bunu güzel bir şekilde arka kısımdan dikeceğim. Siz şöyle ipi görmeyin. Arkadan. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık çiçeklerimiz oldu hanımlar. Ben çok beğendim. Dediğim gibi sizler de dilediğiniz süsleme alanında kullanabilirsiniz. Şöyle bakın gördüğünüz gibi. Video içerisinde de söyledim zaten. 6 olarak da yapabilirsiniz. 8 olarak da yapabilirsiniz. Biraz şu alttaki şurayı hanımlar biraz büyük yaparak o kısmını da trabzanlarını büyük yaparak bu yaprakları da büyütebilirsiniz. Evet. Videomuzun sonuna geldim sevgili hanımlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Videolarımızı sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. İnşallah birbirimize destek olmuş oluruz diyelim. Bu şekilde videomun tekrar dediğim gibi sonuna geldim. Tekrar başka videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.